Efendim.
Fatih, sen izliyor musun şu andaki basın açıklamasını?
Efendim şu anda evdeyim. Bir dakika müsaade. Şeyi mi diyorsunuz? Habertürk'teki mi?
Evet.
Yok efendim. Şimdi başladım. Bütün hepsi
Ya adam ya Fatih, yani siz var ya ne yaptığınızın farkında değilsiniz ya. Adam şu anda sanki Türkiye batmış, bitmiş, tamamen elden çıkmış. Böyle bir manifesto açıklıyor. Ve bunu tam tam olarak da canlı yayın olarak veriyor ya.
şimdiki iki üç dakikaya kestiriyorum efendim.
E bu ne biçim iş ya? Ama bu yeni başlamadı.
Ama efendim
on beş yirmi, yirmi dakika oldu, yirmi beş dakika oldu ya.
tamam efendim şimdi kestiriyorum. Söylüyorum şu an.
Rezillik ya, böyle bir şey olur mu ya? Adam küfrediyor bize yani.
Evet.
Baştan beri küfrediyor.
Bütün, bütün siyasi parti işte grup olanların açıklamalarını verelim diyerek bir öne, önden bir kaydı var.
Ol, olur mu canım? Niye, niye öyle bir kaydı olacak ki?
Tamam.
Mecbur musunuz öyle bir şey vermeyeceğim? Şu adamın yaptıklarına bak ya. Sanki ülke batmış, bitmiş, ülke gitmiş elden.
Tamam.
Tamamen vatan hainleri el koymuşlar ülkeye.
Hemen şimdi.
Biz vatan hainlerinin işbirliği halindeyiz. Yenilir yutulur bir basın toplantısı değil yani.
Şimdi kestiriyorum. Anlaşılmıştır.
Vay anasını ya.
Hemen kestiriyorum efendim. Hemen kestiriyorum. Çıkış yaptıracağım şimdi.